Değerli izleyenler, Aliyev Türkiye'de evet TÜRK Devletleri Zirvesi'ne katılacak. Son dakika haberi evet ekranlara geldi. TÜRK Devletleri evet Teşkilatı'nın zirvesine katılacak Aliyev. Gelecek mi gelmeyecek mi büyük bir gündem konusuydu ve TÜRKİYE topraklarına ayak bastı Sayın Aliyev. Özellikle Türkiye'ye gelip gelmeyeceği demin de dediğim gibi merak konusuydu. Uzun zamandır gelmemişti. Aslında bu kadar bu konuyu irdelememizin sebebi şuydu. Çünkü Sayın Aliyev zaferden sonra da Türkiye'de değil gelememişti. 3 kere Sayın Cumhurbaşkanımız Azerbaycan'a gitmişti. Bu konuda eleştiriler vardı ve Aliyev'in Türkiye'ye gelmesi ve TÜRK Devletleri Teşkilatı'nın toplantısına katılacak olması tabii ki önemli ve güzel bir anekdot. Bu müjde bizleri mutlu etti. Bu müjde bizleri sevindirdi. Şimdi neler görüşülecek? Ortak ordudan, Azerbaycan'ın hassasiyetlerinden, TÜRK devletlerinin Azerbaycan'a katkılarından tutun, çok önemli ve stratejik konular görüşülmenin tabii ki ana maddesi olacak. Bu konuda önemli ve kritik konuların gündeme geleceği konuşuluyor. Ama en önemlisi Azerbaycan liderinin uzun bir zamandan sonra gelmesi. Yani şeytanın bacağı kırıldı diyoruz. Gerçekten güçlü ve etkin bir şekilde burada önemli bir duruş sergiliyoruz. Sayın Aliyev tabii ki karşılamada bir bakan bekliyor muydu bilemem ama gerçekten bir bakanın olmayışı Sayın Aliyev'i etkilemiş olabilir. İlham Aliyev özellikle inerken tabii ki protokolü selamlıyor ama tabii ki karşılamada da üst bir protokol uygulanmamış. Uzun zamandır tabii ki Türkiye'ye, evet uzun zamandır, çok uzun zamandır Türkiye'ye gelmeyen ve bu konuda uzun zamandır bu konuyu ihmal eden bir durum mu görüldü bilmiyorum ama gerçekten karşılamada bakan yok. Evet, karşılamada bakan yok. Bu da önemli bir anekdot. Uzun zamandır gelmedi. TÜRKİYE çok bekledi ve dediğim gibi birçok spekülasyona konu oldu bu durum. Rusya'nın bu ziyaretten rahatsız olması doğal. Ama Türkiye'nin Azerbaycan'a kenetlenmesi hem TÜRKİYE hem Azerbaycan içinde olmazsa olmaz. Bu birlik ve beraberlik olmazsa çok zor anlar yaşarız aslında. Bu konuda bu yüzden birliğimizin ve beraberliğimizin gerçekten önemli ve güçlü bir şekilde tabii ki görülmesi gerekiyor.
Aliyev'in Türkiye ile imzalayacağı anlaşmalar, üs anlaşmaları ve diğer anlaşmalar neler olacak? Herkesin dikkati burada. Bakıp göreceğiz. İnşallah hayırlı ve güzel haberler gelir. İnşallah hepimizi sevindiren haberler gelir. Heyecanla bekliyoruz. Gelişmeleri an be an takip edip sizlerle paylaşacağız. Dedim ya, şeytanın bacağını kırdı Sayın Aliyev. İnşallah çok faydalı üs ve konsoloslukla ilgili adımlar atılır, imzalar atılır. Bakalım neler olacak. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.